Bayramın ikinci günü Ahmet Erman Bey telefon etti bana. Ahmet Erman Bey benim dostumdur. Bodrum'da yaşıyor. Kekeçler sülalesinden babasının hayrına bir üniversitede katkım olsun dedi. 4 trilyon lira merasimde Vali Bey'in huzurunda protokol imzaladık, parasını da aldık, aldılar yani. İlgili vakıf aldı. Bana isyan etti. 2 sene oldu dedi, parayı verdik. Param pul oldu dedi. Hiçbir şey yaptıkları yok. Parayı dedi bana yardım et, avukatlarıma talimat verdim. Geriye alacağım ve başka bir hayır kurumuna vereceğim. Pul oldu param dedi. Hiçbir şey yapmıyorlar dedi. Siz niye yapmıyorsunuz? Biz dedik yaptık. Ruhsatlarını verdik. Her şeyini verdik. Başlayacak diye bağışçılar da belli duyduğumuz kadarıyla. Ama bizi bilgilendirmiyorlar dedi. Biliyorum dedi, haberim var her şeyden dedi. İkna etmeye çalıştım, rica ettim, minnet ettim. Acele etme abi dedim. Biz bunu ayarlayacağız dedim. Ben dedim gerekli yerlere görüşeceğim. Ama kamuoyunda bundan bilgisi olması lazım. Üniversite çözülmeye başlıyor. Yapacağız, edeceğiz derken üniversite ağır ağır bağışçılar paralarını geri istemeye başladı. Bu bir çözülme işaretidir. İlgili, yetkili herkese buradan bu çağrımı yapmış olayım. Bu benim belediye başkanı olarak görevim. Bu çağrıyı yapıyorum. Hiç iyi görmüyorum gidişatı.